Sağlık temalı ilk devlet üniversitesi olan Sağlık Bilimleri Üniversitemizin rektör yardımcısı ve Gülhane Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Ali Gülçelik hocamız huzurlarınızda. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi aday öğrencilerimizin sorularını yanıtlayacak Sayın hocamız. Kutucuğa yazabilirsiniz sorularınızı sevgili takipçilerimiz. Ben yorumları kapatıyorum. Hocam öncelikle tabii ki hep fakülte ve yüksekokul dekan ve müdür hocalarımızı alarak yayınımızı devam ettirdiğimiz için Gülhane Tıp Fakültesi'nin kurulumundan başlayalım. Sonra rektör yardımcılığı göreviniz dolayısıyla üniversitemiz hakkında da sorular gelecektir. Müsaade buyurursanız onları size yöneltmek isterim. Buyurunuz hocam.
Şöyle söyleyeyim, Gülhane Tıp Fakültesi aslında 126 köklü bir geçmişe sahip. Aslında üniversitemizin teması olan geçmişi ihya, geleceği inşa etme bağlamında gerçekten amiral gemilerimizden bir tanesi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Gülhane Tıp Fakültesi aslında Türkiye'deki çoğu tıp fakültesinin kuruluşunun önderliğini yapmıştır. İstanbul Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nin kuruluşunda, Ankara Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi'nin kuruluşunda rol alan önemli bir fakülte olduğumuzu söyleyebiliriz. Aslında 70'li yıllara kadar Ankara, 50'li yıllara kadar İstanbul'da olan Gülhane Tıp Fakültesi 50'li yıllardan sonra Ankara'ya, Ankara'da iki merkezden sonra üçüncü merkez olarak çünkü şu anki Gülhane Külliyemizin olduğu bölgede 1970 yılında da karşımıza çıktı. 1980 yılında da aslında Gülhane Askeri Tıp Akademisi ismini alarak eğitimine devam etti. O yıla kadar aslında Gülhane Tıp Fakültesi daha çok asistan eğitiminde ve hizmette rol alırken 1980'den sonra da öğrenci eğitim rolünü de üstlenerek devam etti. 1980'den sonra bu rolünü devam ettirirken hain darbe girişiminden sonra da Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bağlanarak Gülhane Tıp Fakültesi ismini alan bir fakülteyiz aslında. Gülhane Tıp Fakültesi kendi içindeki baktığınız zaman sivil öğrencilerimiz, askeri öğrencilerimiz ve misafir askeri öğrencilerimiz bağlamında üç farklı öğrenci grubunu kabul etmekte ve hepsini aynı kampüs, aynı sınıfta eğitimine devam etmektedir. Gülhane Tıp Fakültesi'nin hem sivil doktorları yetiştirmenin yanında Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nın ve misafir askeri öğrenci dediğimiz dost müttefik ülkelerimizin tıp fakültesi öğrencilerinin doktor ihtiyacını yetiştirmede Türkiye'deki tek fakülte olduğumuzu söyleyebilirim.
Artı bunun yanında tabii ki aynı şekilde Hamidiye Tıp Fakültesi'nde olduğu gibi bir de bizim lisans sonrası, mezuniyet sonrası eğitim dediğimiz asistan eğitimimiz de var. Ankara'daki tüm eğitim araştırma hastanelerinin de asistan eğitim gücünü de biz üstlendiğimizi söyleyebilirim.
Evet, sevgili aday öğrencilerimize şunu hatırlatmak isteriz ki tercihlerinizi yaparken gördüğünüz sütunda eğer ki Milli Savunma ya da İçişleri Bakanlığı nam ve hesabına diye bir ibare yok ise bu külliyelerimiz Hamidiye yazıyorsa İstanbul'da, Gülhane yazıyorsa Ankara'da ve diğerleri de başındaki iller neresi yazıyorsa oradadır üniversitemiz. Bunun da altını çizelim. Hocam teşekkür ederiz. Çünkü Sağlık Bilimleri Üniversitesi bir askeri lise mi, askeri üniversite midir, sivil midir sorusu da çok geliyordu. Bunun altını da böylece çizmiş olalım.
Evet.
Gülhane Tıp Fakültesi'nde eğitim nasıl oluyor hocam? Bir kampüs hayatı var, değil mi? Uygulamalı klinik eğitimleri nerede oluyor? Teorik eğitimleri nerede oluyor? Amfileriniz var mı? Öğrencilerimizin eğitimleri nasıl olacak eğer tercih ederlerse?
Şöyle söyleyeyim, Gülhane Tıp Fakültesi'nin en üst noktasından başlayayım. Biz uluslararası akredite bir tıp fakültesiyiz. Bütün öğrencilerin bir dönem merak ettiği noktalardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Biz 6 yıllık akreditasyon belgemizi 2 yıl önce aldık. Uluslararası akredite olduk. Uluslararası akreditasyon standartları gereğince de fakültemiz aslında her türlü kriterleri karşıladığını söyleyebilirim. Geniş bir kampüsümüz var. Tıp fakülteleri içinde belki de kampüs hayatı yaşayabileceğiniz Ankara'da ki tek tıp fakültesi olduğunu net olarak söyleyebilirim. Diğer iller için şöyle bir netlik söyleyemem ama ve artı geniş bir amfi kapsamımız var. Kendi binamız var. Temel bilimlerimiz ayrı bir binada, dekanlığımız ayrı binada, amfilerimiz, anatomi diseksiyon salonumuz. Türkiye'nin belki de en önemli, en büyük anatomi diseksiyon salonuna sahibiz genişlik kapsamında. Artı amfi olarak yeni amfilerimiz 250'şer kişilik 3 tane amfimiz, 500 kişilik bir tane amfimiz, 400 kişilik bir tane amfimiz, 350 kişilik bir tane amfimiz ve onun yanında 150'şer kişilik 4 tane daha amfimiz var. Amfi bloğumuz gerçekten büyük bir bloğa sahibiz. Mesleki beceri laboratuvarımız var. Türkiye'nin en gelişmiş laboratuvarlarından birisiyiz. Simülasyon merkezlerimiz var. Bu laparoskopik, endoskopik, kolonoskopik artı anjiyo ve bronkoskopi simülasyonlarımız var. Yani bunların bulunduğunu da söyleyebilirim.
Ayrıca amfi bloklarımızın içinde multidisiplin laboratuvarlarımız var. Tabii ki burada histoloji, embriyoloji ve mikrobiyoloji pratikleri iki ayrı katta. Yaklaşık her öğrencimizin hepsine Zeiss marka mikroskopla her türlü eğitimi vereceğimiz geniş bir kürsü ve alana sahip olduğumuzu söyleyebilirim.
Evet. Sağlık Bilimleri Üniversitemizin Türkiye Kamu Hastaneleri Kurumu ile kullanım protokolü yaptığı işbirliği neticesinde afiliye olduğu hastaneler var. 25 kadar diye biliyorum Ankara'da hocam, düzeltin.
Azaldı onlar. Şöyle şehir hastaneleri açılınca onların bir kısmı birleşti. Aslında 6 tane hastaneyle Ankara'da afiliyiz. Gaziantep Şehir Hastanesi ile de afiliyiz Ankara dışında. Gaziantep Şehir Hastanesi de tabii oranın da eğitim kısmını üstlendik. Biz aslında asistan eğitimlerini burada yapıyoruz. Öğrencilerimizin eğitiminin tamamını Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi tek kampüs içinde yapıyoruz. Bir tek fizik tedavi hastanemiz bizim ayrı. O da Gaziler Fizik Tedavi Hastanemiz. Oraya da öğrencimizi sadece fizik tedavi stajı için gönderiyoruz. Onun dışındaki tüm mesleki beceriler dersleri, klinik dersleri ve laboratuvar derslerinin tamamını Gülhane'nin içinde yapıyoruz. Bir vadimiz var. Vadinin bir tarafında fakültelerimiz ve meslek yüksekokulumuz, diğer tarafında hastanemiz mevcut. İki taraftaki bir köprüyle bağlı bu. Güzel bir kampüs. Ortada da vadide de yenileme çalışmaları.
Hocam sesiniz kesildi. Muhtemelen telefon geliyor size. Sizi duyamıyoruz şu an. Bir telefon geldiği zaman evet, sesiniz kesiliyor.
Kapattım. Tüm eğitimimizde o iki tarafta yaptığımızı söyleyebilirim. Klinik eğitimlerimizi Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, teorik eğitimlerimizi de karşı tarafta tıp fakültesi tarafında yaptığımızı söyleyebilirim.
Evet. Hem Gülhane Tıp Fakültesi hem de üniversitemizin Gülhane Külliyesi'ndeki diğer sağlık temalı olduğumuz için sağlıkla ilgili tüm bölümlerin, fakültelerin dersleri, uygulamaları kampüsün içerisinde, Gülhane Hastanesi'nde ama ihtiyaç doğrultusunda da diğer afiliye olduğumuz hastanelerde yürütülüyor. Bu anlamda uygulama noktasında herhangi bir sıkıntısı yok üniversitemizin. Aksine bol, bereketli, bol uygulamalı eğitimler sonrasında aday öğrencilerimiz oluyorlar.
Evet.
İnşallah sonrasında da güzel sağlık profesyoneli olarak mezunları ülkemizin dört bir yanında görmek isteriz. Hocam tercih tanıtım dönemi dolayısıyla oralarda kurulmuş deskler var.
Evet.
Buralara müracaat etmek isterler aday öğrencilerimiz ve yarın da var mı gelip görmek istiyorum der bir öğrenci.
<laughs>
Yarın da devam ediyor. Yarına kadar yine var. Burada şöyle bir şey var. Gülhane Tıp Fakültesi aslında bu tercih, ben 5. yılımdayım. Dekanlığımın tamamında biz saat 3'te tıp fakültemizi gezdiriyoruz. Hatta Google Maps üzerinden bir harita geldikleri zaman okutup nereye ulaşacaklarını, hangi kampüsün nereye gideceklerini olduğu gibi gezdiriyoruz. Aslında öğrencilerimiz bazen tıp fakültemizin mekanlarını görmek istiyor. Şöyle özetleyeyim, neredeyse 2500 tane öğrencinin sığacağı bizim amfi bloklarımız var. Gerçekten ciddi bir rakam. Hiçbir tıp fakültesinde yok. Diğer taraftan baktığınız zaman 250'nin üzerinde mikroskopumuz var. Kadavra sayımız şu an aktif kadavra 20 tane kadavra var. Artı burada sadece Gülhane Tıp Fakültesi'ne değil, biz Gülhane Külliyesi'ndeki hemşirelik, eczacılık, diş hekimliği, meslek yüksekokulu, fizyoterapinin de eğitimlerini biz veriyoruz. Gerçekten ciddi bir güce sahibiz. Temel bilimlerde, klinik bilimlerde zaten güçlüyüz. Şöyle söyleyeyim, 662 tane profesörümüz, 480 tane doçentimiz, 182 tane yardımcı doçentimiz var. Hiçbir yerde olmayan hava uzay hekimliği bölümümüz var. Türkiye'de tek. Hatta rektör hocamız çoğu yerde söyledi. Alper Gezer Avcı'nın muayeneleri bizim dünya standartlarında bu merkezimizde yapılıyor. Artı hiperbarik oksijen tedavisi dediğimiz hava uzay hekimliği dışında hiperbarik ünitemiz var. Tıp tarihi de aynı zamanda ben tıp tarihi deontoloji doktorası yapıyorum. Oranın da öğretim üyesinin yanında öğrenciliğinde doktora öğrenciliğini yapıyorum. Simülasyon merkezimiz var. Yani Gülhane Tıp Fakültesi'nde yok yok.
Harika. Askeri öğrencilerimizin alacakları derslerin diğer sivil öğrencilerden farkı nedir diye bir soru geldi hocam.
Hiçbir farkı yok. Şöyle söyleyeyim, biz eğitimi sağlıyoruz. Bizim ana amacımız Milli Savunma Bakanlığı'nda, İçişleri Bakanlığı'nda ihtiyacı olan doktorları yetiştirmek, hatta bir ileriye gideyim asistanlarını, uzman hekimlerini de biz yetiştiriyoruz. Ve bu yetiştirme sırasında aldıkları eğitim herkesin aynı. Buradaki biraz önce konuşmanızın başında söylemiştiniz ya, tercih yaparken sivilin giriş puanı farklı, askeriyenin, MSB'nin kadın erkek puanı farklı, İçişleri Bakanlığı'nın kadın erkek puanı farklı. Geldikleri zaman aynı amfide, aynı hastanede, aynı klinikte aynı eğitim alıyorlar.
Evet hocam. Başka bir soru. Yurt dışından yabancı uyruklu bir öğrenci Gülhane Tıp Fakültesi'nde kontenjan var mı? Geçiş yapabilir mi?
YÖS öğrencilerimiz var. Onun her üniversitenin belirlendiği, sınavı ayrı olan, yok YÖS-TR ile girip YÖS sınavına girdikleri zaman o sıralamada girerlerse YÖS kontenjanımız da mevcut zaten.
Evet.
Yurtlar yeterli mi? Öğrencilerimiz geldikleri vakit kolaylıkla yurda yerleşebiliyorlar mı?
Şöyle söyleyeyim, askeri öğrencilere zaten yurt veriyoruz. Onlar yurtlarda %100 kalıyorlar. Sivil öğrencilerimiz mesela bizim en önemli özelliğimiz kampüsümüzün içinde erkek ve kadın yurtlarımız var. Bunları belli tercihlere, özellikle birinci sınıflardan başlayarak bir puanlama şeklinde yerleştirmeye çalışıyoruz. Çoğu zaman birinci ve ikinci sınıfların yurt yerleşimleri karşılanıyor. Çoğu zaman da öğrencilerimiz zaten yurdumuzu tercih etmedikleri zaman da ayrılıp ailelerini, kendi evlerini tutup yerleşiyor. Çevrede bol miktarda yurtkurun yurtları var zaten. Birebir tamamını biz karşılıyoruz diyemem. Çünkü bu kontenjanlar belli bir sayıya sahip. Yurtkur'la beraber biz bize başvuran öğrencilerimizin kontenjanlarını neredeyse tamamını karşılıyoruz.
Ne kadar güzel ki aday öğrencilerimizin bu eğitimler yanı sıra aynı zamanda spor, kültür kısmını da merak edenler var ve böyle bir soru geldi. Fakültemizin sağladığı imkanlar nelerdir bu konuda ve destekleri nelerdir diye.
Şöyle söyleyeyim, bir kapalı salonumuz var. İçinde büyük bir salonumuzun olduğu. Onun altında küçük voleybol ve basketbol salonları var yine ayrı ayrı 4 tane. Onun dışında üst tarafta body fitness yapabilecekleri yerler var öğrencilerimizin. Yine salonumuzun içinde kapalı koşu ve tartan pisti olan yürüyüş alanları olan yerler var. Onun dışında ayrıca açık bir kampüsümüz, spor sahamız var. Bu spor sahamız da yenilendi. Şimdi tenis kortlarımız mevcut. Büyük bir futbol sahamız mevcut. Bunun stadyum şeklinde. Yine küçük bir halı sahamız var. Küçük derken tabii ki standartlarda halı saha. Öbürkü büyük olunca onun yanında küçük kalıyor. Geniş bir açık ve kapalı spor salonumuzun olduğunu söyleyebilirim. Tenis kortlarından basket, voleybol sahalarına kadar.
Sayın Hocam, gelenek haline geldi artık Spor Fest'ten de bahsedebilir misiniz?
Tabii şöyle söyleyeyim, her yıl 19 Mayıs'a gelen zamanda bir spor festivali düzenliyoruz aslında. Bu spor kültür festivali kapsamında sadece sporla değil kültürel faaliyetler de var. Hatta bu sene kültürel faaliyetlerin arasında 16 tane farklı ülkenin sağlık hizmetlerinin tartışıldığı bir tartışma programı halinde bilgilendirme programı da yaptık. Tüm fakültelerimizi davet ediyoruz. Burada yarışmalar, sportif yarışmalar yanında kültürel yarışmalarda olduğunu söyleyebilirim. Konserlerimiz var burada. Ciddi anlamda öğrencilerimizin katılımıyla kampüs hayatında yaşanılabilecek her türlü sportif ve kültürel hayatı yaşadığımız yaklaşık bir hafta süren bir festivalimiz var. Hatta burada şunu da söyleyeyim.
Şimdi Gülhane Tıp Fakültesi Medifest kapsamın adı altında bir festival daha düzenliyor. Şu an bu hafta başladı. Kemalettin hocamızın, rektörümüzün önderliğinde fikriyle başladığımız 6 tane şehir fakültemiz ve diğer tıp fakültelerimize kattığımız dönem 1, 2, 3 öğrencilerimize 4 haftalık hem tekrar niteliğinde 1, 2, 3. sınıfı tıp fakültesini yaptığımız hem de Gülhane Külliyesi içindeki kültürel alanları ve farklılıkları gösterdiğimiz, Ankara'yı da tanıtmaya çalıştığımız bir festivalimiz, adına da Medifest diyoruz. Aslında Bilim Festivali'nde şu an bu hafta başlattık. Kemalettin Aydın rektörümüzün önderliğinde devam ediyoruz.
Elinize, emeğinize sağlık hocam. Aynı zamanda Sağlık Spor Kültür Daire Başkanlığımız nezdinde de pek çok kulüplerimiz var öğrencilerimizin hobileri, ilgi alanları doğrultusunda başvurabilecekleri, hatta başkanlıklarını yapabilecekleri, yönetim kurulunda olabilecekleri bu kulüplerde sosyal sorumluluk projelerinde rol alabilirler. Bizler de hocalar olarak onların aktif olmalarını isteriz bu alanlarda. Hocam çap imkanı var mı der bir aday öğrenci. Aynı anda iki bölüm okuyabilir miyim?
Fakültesinde böyle bir şey yok. Tıp fakültesi okuyoruz.
Evet. Hamidiye ile ilgili sorular var. Sonraki alacağım konuk hocalarımla belki Hamidiye'yi tartışabiliriz. Çünkü Hamidiye'nin inşaatı ne zaman bitecek diye bir soru var hocam.
Ben geçen hafta İstanbul'daydım. Bitmiş, herhangi bir şey yok.
Yani ben de Hamidiye'de.
Şimdi her yerin kendine göre güzelliği var. Mesela deniz manzarasını görünce, ben bir deniz çocuğu olarak söyleyeyim, ve orta bahçeyi görünce bazen her yerin kendi güzellikleri biraz farklı oluyor.
Evet, öyle de olsa inşaat hakikaten rektörümüze çok teşekkür ediyoruz. Çok hızlandı. İnşaatlar da tamamlanıyor. Gayet güzel. Ama ve lakin biz hocaları olarak gelecek öğrencilerimizin eğitimlerinde mümkün olduğu kadar eksiksiz, donanımlı bir şekilde hizmet verme gayreti içerisindeyiz. Çevresel faktörler elbette ki önemli ancak daha içeriği dolu dolu bu uygulamalarla, çeşitli derslerimizle, seçmeli derslerimizin bolluğuyla bu yadsınamaz hizmeti de görmek lazım diye düşünüyorum.
Hülya Hocam, izniniz olursa bir şeyi belirtmem gerekir. Belki sizler daha önce belirttiniz ama burada hatırlatmak gerekir. Türkiye'nin ilk sağlık temalı üniversitesiyiz biz. Sadece sağlık eğitimi veriyoruz. Profesyonel olarak sağlıkla ilgili her türlü alanda her türlü bilgi beceriye sahibiz ve bunları destekleyecek nitelikte fakültelerimiz var. Bir fakültemiz sadece kendini yetmiyor. Bu fakülte her tarafa, her yere aynı imkanı veriyor. Yurt dışında eğitim veriyoruz. Biliyorsunuz Leiden kriterleri açıklandı 2 hafta önce.
Türkiye'de ilk 400'de iki fakülte var. Neredeyse o fakültenin birinci sırasında Sağlık Bilimleri Üniversitesi var. Artı sağlık ve biyomedikal alanında ilk yüzde tek fakülte, üniversite var. Ve tek üniversitede kim Türkiye'den? Sağlık Bilimleri Üniversitesi. Şimdi Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin bu kadar güçlü olduğu bir noktada hem bilimsel hem fiziki hem yerleşke olarak artık küçük inşaatlar da bence bir nazar boncuğu ve birkaç ay içinde de bitecek şeyler.
Evet, inşallah. Eğitim dili Türkçe mi diye bir soru geldi hocam.
Gülhane Tıp Fakültesi'nin eğitim dili Türkçedir.
Evet, sorularımız bitti. <laughs> Hocam, medyada, televizyonda hakikaten Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ni görüyoruz maşallah. Çok güzel ilklere de imza atılıyor. Enerjik bir hani tarihi köklü geçmişi var.
Evet.
Evet, geçmişten günümüze bir köprü misyonuyla kuruldu zaten Sağlık Bilimleri Üniversitemiz. Ve gündemi de takip ederek geleceğe ışık tutan hem ülkemizde hem de dünyadaki sağlıklı, iyi, çalışkan, becerikli sağlık neferleri yetiştirme adına bu gayret içerisindeki Sağlık Bilimleri Üniversitemize verdiğiniz katkılardan dolayı çok teşekkür ediyoruz hakikaten.
Çok sağ olun.
Evet, daha sonra başka bir canlı yayınımız daha olacak. Hocam sağ olun kıymetli katılımınız için. Sorularımız bu kadar.
Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum size. Kolay gelsin.
Hayırlı tercihler. Çok sağ olun. Hayırlı tercihler yapsınlar sevgili aday öğrencilerimiz.
Peki.
Bekliyoruz üniversitemize. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam.